Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı dergisinin Temmuz ayı sayısı çıktı.
Ankara'da faaliyetlerine devam eden Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı'nın her ay yayımladığı derginin Temmuz ayı baskısı çıktı. 55. sayısıyla okuyucuyla buluşan derginin kapağında Harput turizme açılıyor ifadesi yer alırken, başlangıçta Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çağlar'ın "Daha iyi bir Elazığ için şehrin öz eleştirisi" yazısı bulunuyor. Profesör Doktor İsmail Aytaç, İlhami Kiziroğlu, Metin Süzen, Sevim Anagür, Naşide Gökbudak, Zekeriya Bica, Bedrettin Keleştimur gibi isimlerin kaleme aldığı yazılar yer aldı. Bedrettin Keleştimur'un Elazığ basını üzerine isimli makalesinde Kanal 23 Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Polat ve Kanal 23 Genel Yayın Yönetmeni Arif Çakmak yönetiminde tecrübeli bir birikimle yayın hayatına önemli bir performans kazandırmıştır denildi.